Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte F C yirmi dörtte yeni bir kariyere başlayacağız. Kayserispor kariyeri. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Ben takım olarak Kayserispor'u seçtim. Teknik direktörü olarak da kendim yönetmeyi düşünüyorum. Mert Balcı olarak. Hocası ben olmak istiyorum. Uzun soluklu bir kariyer olmasını istiyorum. Bölümler şeklinde oynamak istiyorum, daha önce yaptığımız gibi. Oynamamı istediğiniz başka takım ve yapmamı istediğiniz rebuild videosu varsa aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi ilerleyelim ve takımımızı seçelim. Evet, takımımızı seçtik. Kayserispor bin dokuz yüz altmış altı yılında kuruldu. Kulüp müzesine bir yerel kupa götürdü diyor. Biz o kupaları arttırmak için buradayız. on yedi milyon euro kulüp değeri ve beş milyon yüz altmış sekiz bin euro da transfer bütçesi var. Transfer bütçesi biraz az ama bunu çoğaltırız. Oyuncular satarız, genç oyuncular transfer ederiz. Yurt içi başarısı düşük. Yurt dışı başarısı çok düşük. Yurt dışında bir başarı beklemiyorlar ama benim kendime koyduğum hedefler var. Bunlardan biri Süper Lig şampiyonu olmak. İkincisi de Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak. Tabii gol ve asist kralları çıkarmayı bekliyorum. Marka değeri çok düşük. Biz bunu da arttırmak için buradayız. Finansal olarak kritik bir takım. beş milyon euro transfer bütçesi olmasından anlamamız lazım. Oyuncu satış yapmamız gerekiyor ve düşük ücretli oyuncular almamız gerekiyor. İlk birkaç sezon zorlanacağımıza benziyor. Altyapı orta diyor. Altyapısını beğendim. Altyapıdan güzel oyuncular bekliyorum çünkü. Takımımızı seçip kariyer moduna başlıyoruz. Şimdi sırada stadyum var. Güzel bir stadyum yapmak istiyorum. otuz sekiz bin koltuk sayısı var. Güzel. Bura olsun. Şimdi stadyumumuzun ve koltuklarımızın rengini yapmak istiyorum. Takımımızın rengi olan sarı kırmızı olarak yapmak istiyorum. Bence böyle çok güzel oldu. Koltuklarımız kırmızı. Stadyum rengimiz de sarı oldu. Ben beğendim açıkçası böyle. Sırada sahamız var. Bir de sahamıza bakalım. Şimdi böyle güzel. Sırada file var. Bir de fileleri düzeltelim. Sarı kırmızı file yokmuş. O yüzden filelerimize kırmızı yapmak istiyorum. Bence böyle çok güzel durabilir. Evet, stadyumumuzun son hali bence çok güzel durdu. Ve işte basın toplantımız. Basının karşısına çıkıyoruz hoca olarak. Formayı gösteriyoruz. Bir numaralı formayı alıyoruz elimize. Kulübe hoş geldin. Takımının nasıl oynamasını istediğini seçerek başlamanı öneririz. Taktiksel vizyonunu seç ve oyuncularının o taktik tarzında en iyi performansı vermesine yardımcı olmak için antrenörler tut. Bol şans diyor. Önce taktiksel vizyonumuzu belirleyelim. Şimdi ben bunu standart yapmak istiyorum. Dengeli bir oyun yaklaşım sergilemek istiyorum. Hem hücum hem savunmada tam dengeli bir takım olsun. Zaten diğer taktikleri ben kendim düzenlerim. Şimdi takımın çok bir bütçesi olmadığından dolayı çok aşırı iyi bir hoca tutmak istemiyorum.
Aşağı taraflarda çok acemi var. O yüzden en iyisi bu gibi duruyor ve bunu seçmek istiyorum ben. Genelde üç yıldız, bir orta sahası beş yıldız. Şimdi ben ilk iş olarak bir kadroma bakmak istiyorum. Bir kadromu düzenlemek istiyorum. Eksik yerleri onlara göre oyuncu transfer etmek istiyorum. Şimdi Mehmet Yam tabii ki Kayserispor'dan Pendikspor'a gitti. Ama oyun henüz güncellememiş bunu. Şu anlık Mehmet Yam duruyor takımımızda. Abi şu an transfer dönemindeyiz. Birçok oyuncu gidip gelebilir. Şimdi ilk olarak ben kaleden başlamak istiyorum. altmış dokuz reytingde Bilal var kalede. Henüz yirmi dört yaşında ama daha iyi bir kalecimiz olabilir. Yedekte de Onurcan Piri var altmış dört reytingde. yirmi sekiz yaşındaymış. Belki ileride bir kaleci alınabilir ama yedek kaleci muhakkak şart. Özellikle genç bir yedek kaleci olması çok önemli. Şimdi sağ bekimizde Gökhan Sazdağ var. Yedeği de Uzodinma. Özellikle defans bölgesi biraz reyting olarak düşük ama halledilir bir sorun. Savunma ikilimiz Hüseyin ve Janvier. altmış dokuza yetmiş reyting var. Ama biraz yedekte sıkıntımız olabilir. Sadece Kolovetsios Atlamah var. Evet, savunma olarak biraz yaşları fazla denilebilir. Sol bekimizde de Leonard Carolla, Hasan Ali Kaldırım var. Carollo oynasın burada. O da otuz iki yaşında, Hasan Ali Kaldırım otuz üç yaşındaymış. Takımın biraz yaşı fazlaymış. Merkezi defansif orta sahamızda Kartal Kayra Yılmaz var. altmış dokuz reytingli, yirmi iki yaşında. Yedeği de altmış altı reytingli Akah, o da yirmi dört yaşında. Merkezi defansif orta saha şu anlık acil gereği olmayan bir pozisyon. Net bir orta sahaya bence ihtiyacımız var. Kareymi var çünkü yirmi dokuz yaşında altmış yedi reyting. Çok bir verim alabileceğimizi düşünmüyorum sezon boyu. Hücum olarak güzel bir takım Kayserispor. Özellikle Boamorte, Bahoken, Mehmet Thiam, Mane, Cardozo güzel bir hücum var. Önceliğimizi biraz orta saha ve savunmaya alabiliriz. Hücumcularımız şu anlık etkili olabilir. Tabii yine hücumcuları yedekleriz. Kadromuzda da çok fazla genç oyuncu var. Tabii bunların potansiyeli önemli. Çünkü şu anlık elli yedi elli altı reytingler. Bunlardan da bazılarını kadroda düşünüp diğerlerini kiralık verebiliriz. Ben yine dört iki üç bir oynayacağım. Takımda bir de merkezi ofansif orta saha pozisyonunda eksiğimiz var. Tabii ki önceliğimiz aciliyetimiz değil ama burada net bir eksiklik var. Çünkü sol kanat Cardozo oynuyor. Şimdi ofisteyiz, hedeflerdeyiz. Burada yapmamız gereken bazı görevlerimiz var. Mesela güven reytinginde üç tane görevimiz var. Altyapıdan dört tane oyuncu istiyor. Marka değeri var. on maçta gol yemememiz lazım. Tabii bunların öncelikleri var. Bir de takımımızın on milyon euro kar etmesi isteniyor. Yurt içi başarısı olarak da ligi orta sıralarda bitirmemizi ve Türkiye Kupası'ndan son on altıya kalmamız isteniyor. Tabii genç takıma bakacağım şimdi. Genç takımdan birçok oyuncu çıkartmak istiyorum. Şimdi bunlar hiç fena sayılmayan bence genç oyuncular. Şimdi genç oyuncuları çok fazla şans vermeyi düşünüyorum. Özellikle Türkiye Kupalarında skoru aldığımda genç oyuncuları alarak hem bunların gelişmesini hem de piyasa değerlerinin artmasını istiyorum. Şimdi burada dört beş tane oyuncu var. Bunları ben A takımı yükseltmek istiyorum. on altı yaşında şu an henüz ama bunlar. Burada on yedi yaşında bir oyuncumuz var. elli beş reytingli. seksen bire kadar da potansiyeli olabilir. A takıma yükseltelim. Şimdi on beş yaşındaki oyuncular takıma alınmıyor. Bunlar da biraz daha zamanlı olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bu bölümde biraz takımı tanımaya yönelik oynayacağım. İlk maçlarımızı falan yapacağız. Abi sürekli gözlemcilerimiz var. Sürekli bizler için oyuncu bulacaklar. Şimdi takımda düşünmediğim oyuncuları yollamakla başlayacağım önce işe. Bunları transfer listesine ve kiralık listesine eklemek istiyorum. Şimdi on sekiz yaşındaki kalecilere çok şans vermem. elli reytingi var. Daha yüksek reytingli kaleciler falan olabilir. Bunları kiralık listesine ekleyelim. Bu da yirmi yaşında ama elli dört reyting benim için biraz az yani. Genç oyuncudan biraz daha fazla reyting bekliyorum. Yani her mevki için iki üç oyuncu düşünüyorum. Yani iki tane net oyuncu, bir ilk on bir, bir yedek, bir de genç oyuncu olabilir. yirmi yaşının altındaki oyuncuları kiralığa ekleyebilirim. Ama yirmi ve üstü oyuncuları, özellikle yirmi iki yirmi üç yaşındaki oyuncuları direkt satmak istiyorum. Tabii bunu yeni almıştık, takımımıza yeni yükseltmiştik ama bunları hep kiralığa yollasak, özellikle oynayabileceği bir takıma gönderirsek oyuncu için çok iyi olur. Bu gençlerle özellikle hemen bir işimizi halledelim. Şimdi Onurcan Piri yedek kalecimizde, ben bunu satmak istiyorum. Çünkü güzel bir kaleci almak istiyorum. Belki otuz yaşın üstünde olabilir alacağımız kaleci. Özellikle serbest ve kiralık bizim için çok iyi olur. Hani böyle Avrupa'da oynamış ve özellikle otuz yaşını geçmiş bir kaleci, tecrübeli bir kaleci bizim için çok iyi olabilir. Kadroma çok dokunmak istemiyorum. Kadromdaki oyuncunun henüz performansını bilmiyorum. Evet, Kartal Yılmaz'mış. Beşiktaş'taki oyuncu kiralıkmış bizde. Bunu alabilirsek bence satın alalım ama iki milyon euroda piyasa değeri var. Şu anda kiralık olarak dursun bir. Sözleşmeleri bir yıl ve daha az kalan oyuncularımız var. Bunlar şu anlık dursun. Çünkü bazılarıyla sözleşme yenilemeyi henüz düşünmüyorum. Önce birkaç oyuncu almak istiyorum. İlk hedefim benim kaleci almak takıma. Net bir kaleci almak, oynayabilecek bir kaleci almak. Böyle büyük takımlardaki yedek kaleciler de olabilir. Şimdi sezon öncesi turnuva daveti aldık. Bu sezonluk bunu çok oynamak istemiyorum. Bu sezon biraz daha lig odaklı gitmek istiyorum ve bunu şu anlık geçmek istiyorum. Tabii bir sonraki sezon biraz daha takımı tanırız. O zaman çok büyük işe yarayabilir. Şu anlık turnuva davetini maalesef geçiyoruz. Biraz önce altyapıdan yükselttiğimiz oyuncu için üç yüz yirmi bin euro değerinde bir transfer görüşmesi gelmiş ama ben şu anlık bunu reddetmek istiyorum. Çünkü bu oyuncunun gerçekten potansiyeli çok yüksek. otuz iki yaşındaki Leonel Carol için Trabzonspor'dan bir teklif gelmiş. bir milyon yüz bin euro ama savunmamız şu anlık biraz sıkıntılı. bir milyonu böyle yetmiş reytingli bir oyuncu alamayız. Aslında teklif çok mantıklı ama şu anlık bizim savunmamız biraz zayıf. O yüzden bu teklifi de reddediyorum. Mehmet Yam için bir transfer teklifi geldi. üç milyon elli bin euro Al Hilal'den. Şimdi Mehmet Yam'ın gerçekte de Kayserispor'da olmayışından dolayı ben bu teklifi kabul etmek istiyorum. Yoksa çok kabul edilecek bir teklif değil. Çünkü otuz yaşında yetmiş üç reytingli ama gerçekte Kayserispor'dan ayrıldığı için ben şu anda bu teklifi kabul etmek istiyorum. Evet, Mehmet Yam satıldı. Mehmet Yam gidiyor. Dediğim gibi Kayserispor'da olmadığı için şu anda sattım Mehmet Yam'ı. Güzel bir bonservis bedeli de elde ettik. Biraz daha gerçekçi olmasını istedim.
Evet, şimdi ilk maçımıza gidiyoruz. Ligin ilk maçı Başakşehir deplasmanındayız. Kadromuz ekranlarınızda. Hasan Ali'yi yedekleri alalım. Şu anlık henüz bir oyuncu alamadık ama çok fazla oyuncuyla görüşüyoruz. Çok fazla oyuncu izledik. Özellikle merkez orta saha en büyük eksikliğimiz ve kaleci altmış dokuz, şu an biraz daha kaleci yükseltmek istiyorum. Daha sonra da bek alabilirsek sağ bek ve sol bek almak istiyorum. Şimdi ilk maçımıza doğru gidiyoruz.
Ushering in a new era at the club. Can he bring fresh ideas?
Evet, oyuncularımız tünelden geçiyor. Şimdi ısınıyor oyuncularımız. Maç öncesi.
Great football cities, Istanbul.
Evet, sesi ayarladım ve maç onlar başlıyor. Şimdi Başakşehir deplasmanındayız.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson.
Bakalım neler olacak. Maç kazanabileceğiz mi? İlk maçımızda zorlu rakibimiz Başakşehir'e karşı oynayacağız.
And you can really sense the anticipation in the kickoff with their respective league seasons.
Biraz sıkıntı gerçekten.
How do you see this one going?
Evet, savunmadayız. Yavaş çıkmamız lazım.
Well, the atmosphere is incredible inside the stadium, Derek.
Cardozo Karimi'ye verdi.
There's a real sense of optimism amongst the fans about the new...
Sol kanatta Mane koşuyor. Mane topu aldı gidiyor.
And he's made headway.
Ceza sahalarına doğru geldik. İyi şut, gol olur mu? Mane vurdu.
Oh, that is a super save.
Kaleci kurtardı. Korner.
Well, he had to finish that, but credit to the goalkeeper.
Çok güzel vurdu. Maça çok hızlı başladık.
That's a brilliant stop.
Oyuncuyu yanıma çağırdım. Pası verdim şimdi Mane.
Favouring the short one.
Ceza sahasının dışındaki arkadaşına verdi. Boa Morte vurdu, savunmaya çarptı.
Not a surefire goal.
Mane çok güzel vurdu orada ama ne olduğunu anlayamadım. Bir an Mehmet Yan diyecektim. Savunmada paslaşıyorlar. Tabii çok fazla oyuncuyla pres yapıyoruz.
This is the lineup for the visitors today.
Well, they're starting in a very solid four five one, but they transition really quickly, and key to that are the wide players.
Bizim için biraz gerilerde sıkıntı olabilir. Alexic verdi Berkay Özcan. Savunmadan çıkmaya çalışıyorlar. Savunmada karşıladık, güzel.
They'll support the centre forward as soon as they win the ball back, and they usually do it with a lot of quality.
Ailton verdi Kartal Kaya Yılmaz. Verdi Mane'ye doğru. Şimdi sol tarafta Mane var. Mane ileriden bekimiz koştu. Karol ceza sahasında şutu çekti kaleci Deniz.
Chance to put them in front. And a fine stop to turn the ball away.
Savunmada Leonardo'lar şimdi. Maç çok hızlı gidiyor.
Well, we've been following this new manager at the helm.
Onlar da paslaşarak çıkmaya çalışıyor şimdi.
Obviously all smart.
Today will give us a good indication.
Ben de genel olarak paslaşarak çıkmaya çalışıyorum. Merkeze orta saha mı veya merkeze ofansif orta saha mı top geldi mi kanatlar ve santrafor'dan da, da arkaya bir koşu yapmasını bekliyorum.
Stefan Bahoken.
Bahoken sıyrılamadı.
Just the challenge that was required.
Top onlarda kaldı. Gerçekten Başakşehir'de güçlü bir rakip. Evet, Piatek. Santraforları Piatek de gerçekten çok iyi bir forvet.
Daniel Alex. What can they do from here?
Berkay Özcan şimdi boşluk bulmaya çalışıyorlar. Deniz Türüç ceza sahamıza verdiler.
Might opportunity.
Piatek vurdu, top direkten dışarıda.
Well, that is a moment he would love.
İlk sezon özelinde ben takımdan hani böyle beşinci altıncı bitirebilirsek iyi olmasını bekliyorum.
Janvier. Ali Karimi.
Hani orta sıraların biraz üstünde bitirmeyi bekliyorum.
It's with Janvier.
Belki konferans ligi gibi kupalara gidersek özellikle Avrupa için güzel olabilir.
Carol.
Takım çok hızlı yükselir. Uzun bir kariyer videosu olmasını istiyorum. Her hafta da atmak istiyorum açıkçası. Evet, oyunculara alışmam biraz sürebilir. Korner kullandık. Mane ceza sahasına doğru sıyrıldı.
And the shot.
Plasesini çekti Mane, kaleci Deniz.
Can they keep it out?
Vurursak tehlike oldu, vuramadık. Savunma uzaklaştırdı.
Well, he did what he had to do to pay.
Karol verdik şimdi Hoseyin'e. Gökhan Sazdağı güzel sıyrıldı oradan Gökhan. Alexic verdiler Piatek'te.
Piatek.
Şimdi oradan boşluk bulmaya çalışıyor. Havadan verdiler. Bizim için biraz savunma yerine gelmesi için etkili oldu.
Lucas Lima has it.
Lucas Lima verdi. Boa Morte orada araya girdi.
There to take it away.
Ya oyuncuları biraz kiralamak istiyorum. Özellikle hani bu sezon. Bahoken topu aldı gidiyor Bahoken.
And he's broken free.
Ceza sahasına doğru geldi. Kaleciyle karşı karşıya. Bahoken vurdu ve gol geldi.
Evet, Bahoken kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Well, just look how composed the keeper is. He's got absolutely no chance there, but they do take it well, you have to say.
Çok güzel bıraktı köşeye ve golümüzü attı. bir sıfır öne geçiyoruz. Gündüz oynanıyor maç.
Back underway.
Bence gündüz oynanması da görüş açısından güzel oluyor.
one nil it is. In possession, Dubois.
İdeal bir kadro kurmak istiyorum tabii ki ama bu sezon böyle biraz gelip geçici bir kadro da olabilir.
Berkay Özcan.
Öyle bir kadro kurmak istiyorum.
Piatek.
Evet, özellikle kaleciyi değiştirmek istiyorum. Savunmada belki biraz değişiklikler yapabilirim. Orta sahaya da adam almak istiyorum.
And providing width.
Şimdi Mane gidiyor. Ceza sahasına doğru girdik Mane ile. Pas verirse tehlike olur.
It has to be.
Mane verdi. Cardozo vurdu. Savunmaya çarptı.
Thwarting him.
Tekrar Cardozo savunma uzaklaştırdı. Ben de heyecan içerisinde maç oynuyorum.
Leo Dubois.
Çünkü kariyer modu yapmak istiyorum bayağı uzun bir zamandır.
And possession lost, intercepted.
Onu yapıyorum şimdi.
Well, this looks, oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Top onlarda. Piatek kaleciyle karşı karşıya vurdu. Kaleci kurtardı.
Oh, credit to the keeper.
Bilal Bayazıt.
Well, of course he should score.
Korneri kullandılar.
Well, it's been a while, but these fans are now coming to life.
Aleksic. Aleksic açtı içeriye doğru, Bilal uzandı.
Can they equalise here?
Top tekrar Aleksic'te.
Well, it might still work out for them.
Mane aldı şimdi.
Their work rate and discipline has been excellent.
Mane. Mane verdi şimdi Bahoken'e.
Any drop in tempo, and this lead could easily slip away.
Bahoken kaleye soldan geliyor. Bahoken sıyrılsa tehlike olur. Bahoken vurdu ve gol geldi.
And a goal! They've increased their lead, and they don't want to be throwing it away from here.
otuz sekizinci dakikada iki sıfır öne geçiyoruz Bahoken'le. Çok güzel vurdu Bahoken. iki sıfır öndeyiz.
And
Belki de Thiam'ı satıp Bahoken'i oynatmak çok iyi olmuş olabilir.
Emmanuel Dennis.
Daha etkili olmuş olabilir. Deniz Türüç vurdu, top dışarıda.
Well, that effort was always going wide.
Dikkatli olmalıydık bir anda.
He's not going to be best pleased with himself.
Vurdular ama top dışarıda. Tabii savunmadan pasta çıkmaya çalışıyorum. Gökhan Sazlı verdi Kartal Kayra Yılmaz.
Cardozo.
Cardozo. Ailton Boamorte. Güzel sıyrıldı Boamorte.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Topu açtı ayağından, savunma araya girdi.
Can't really allow runs like that.
O top alabilse daha tehlikeli olurduk. Mane. Karol atağa destek verdi. Karol içeride gördük Cardozo'yu. Cardozo savunmadan sıyrılamadı. Artı bir verildi Aleksic.
Well, the electronic board showing one additional minute.
Şimdi onlar atakta dikkatli olmalıyız. Piatek sağ tarafa verdi Deniz Türüç.
Turu.
Deniz Türüç gidiyor. Yanında Karol var ama Karol biraz yorulmuş gibi. Deniz Türüç. Oradan sıyrılmamamız lazım. Karol topu aldı. Vurdu. Şimdi savunmamıza çarptı ama uzaklaştıralım. Ve ilk yarı bitiyor.
That is that for the first half here.
İlk yarıda iki sıfır öndeyiz. Kadroyu bozmadan ikinci yarıya başlıyorum.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Hüseyin'i. Hüseyin'i verdi Bahoken'e doğru. Bahoken kanattan Boamorte koşuyor. Boamorte. Boamorte güzel bir şeyler yaptı orada. Cardozo. Kali Karimi de şimdi biraz savunmadan zor çıkıyoruz. Mane verdi Bahoken. Topu önüne alırsa tehlike olur. Bahoken alamadı savunmada. Kalecide top basalım hızlı bir şekilde uzaklaştırdılar. Berkay Özcan Deniz Türüç'e verdi şimdi.
Enis Türüç.
Deniz Türüç. Leo Dubois araya girdi. Ali Karimi ve taç onların.
Throw-ins given. Well, Chelsea have been busy in the transfer market, and the contract situation has been ironed out.
Berkay Özcan. Berkay Özcan verdi Piatek'i, boşluk bulmaya çalışıyor ama savunmamıza çarptı top.
We could see him in action pretty soon, Stuart.
Ali Karimi ile atak başlatıyoruz.
Well, at seventy-five million pounds or thereabouts, they've bought a really exciting player here.
İleride koşan Bahoken'i gördük ama top geçmedi.
I can't wait to see how he...
Aleksic sol tarafa verdi Deniz. Gökhan Sazdağ karşılar orada, biraz sağ bekimize de sorun var. Sağ bekimize güçsüz kalıyor.
Berkay Özcan.
Deniz Türüç sıyrılamadı.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Aradan aldık şimdi Karol. Verdi ileriye doğru Cardozo. Koşan Mane var.
Counter-attacking very much an option.
Mane. Mane çok açtı ayağından topu.
Well, it broke down, alas.
Savunma araya girdi. Top Aleksic'ti. Ale'den verdi Piatek'e.
And threading it through, and just has to remain calm.
Kaleci Bilal. Piatek açtı ama top olmadı.
And choosing finesse, he might be wishing he hadn't.
Gol olmadı.
Well, it's good vision, but not the skill to match, I'm afraid.
Çok iyi oldu bizim için. Çok açtı Piatek ayağından. Gökhan Sazda sağ bekten çıkıyoruz şimdi.
Ailton Boa Morte.
Ailton Boamorte. Bahoken.
Promising attack this.
Aradan koşan Mane'yi gördü. Mane topu aldı ayağına.
Oh, in with a chance!
Mane vurdu, top direkten dışarıda.
Well, defeated by the woodwork there.
Well, I have to say, he's a bit unlucky there.
Tam doksana çarptı top direkten dışarıda.
It was a...
İlk maçımızda üç puanla tanışabileceğiz mi bakalım.
Piątek. And he takes it away.
Hüseyin'i girdi araya. Ailton. Cardozo. Cardozo topu aldı şimdi sol tarafa doğru verdi.
And playing it through.
Bahoken. Bahoken çekti. Bahoken şutunu çekti. Savunmaya çarptı.
Reading it well.
Mane tamamlayabilir mi? Mane tamamladı ve üç sıfır.
There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
Çok güzel bir gol attı Mane ve üç sıfır öne geçiyoruz.
In possession, Leonel Carol.
Karol. Karol boşluk bulmaya çalışıyoruz. Karol'la Dubois araya girdi.
Unable to keep the pressure applied.
Sol kanattan atak yapmaya çalışıyor onlar da. Berkay Özcan. Lucas Lima'ya verdi şimdi.
Lucas Lima. And it's Dennis.
Deniz. Tekrardan verdi. Savunma araya girdi. Bilal Bayazıt. Hızlıca vurduk şimdi. Bahoken indirebildi mi? İndiremedik. Top onlarda kalmaması lazım. Piatek. Ceza sahamıza doğru geldi. Savunmadan sıyrıldı Piatek. Kaleciyle karşı karşıya vurdu kaleci Bilal.
Well, fantastic reflex act.
Dakikalar altmış dokuz oldu şimdi. Korneri kullanacaklar. Deniz Türüç. Bastı kullandılar.
And played short.
Deniz. Deniz. Ceza sahamıza doğru geldiler.
Daniel Aleksic.
Aleksic vurdu, savunmaya çarptı top. Deniz Türüç.
Crucial piece of defending.
Koluna çekti. Güzel sıyrıldı oldu. Aleksic vurdu.
Can't get the shot through.
Hoseyni'ye çarptı. Tekrar vurdular.
Well, for power, ten out of ten.
Top dışarıda. Evet, yorulan birkaç oyuncumuz olmuş. Bunların başına da Ali Karimi geliyor. Ali Karimi'yi değişmek istiyorum. Akah girsin oyuna. Gökhan Sazdağ da yorulmuş. Onun yerine de Uzodinma'yı alalım. Şu anda iki değişiklik yeter diye düşünüyorum.
Well, they have elect.
Mane koşan Karol'u gördü. Karol. Topu ayağından açtı şimdi ceza sahasına doğru giriyoruz.
He continues his run.
Karol. Orada bir faul var.
Well, based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket.
Penaltı olması lazım. Hakem sarı kart verdi. Noah Duarte'ye sarı kart verdi.
And a yellow card it's going to be, Stuart.
Penaltı mı acaba diye de bakmak istiyorum.
Yeah, the ref got that right. It's a yellow card all day long.
Sanki top dışarıda gibiydi ama. Bakalım şimdi. Çizginin hemen önünden bir faul yapmış Noah Duarte ve sarı kart aldı. Topun başını kalabalıklaştırdım. Cardozo. Cardozo geldi topun başında. Cardozo vurdu. Etkisiz bir vuruş oldu Cardozo'dan.
Well, the free kick required.
Ailton Boamerte. Cardozo. Cardozo verdi Boamorte'nin önüne doğru. Boamorte açtı içeriye doğru şimdi. En sola Karol'a gelmedi.
Struggling to get it away.
Hoseyni. Top bizde şimdi. Savunmadan çıkmaya çalışıyoruz. Uzodinma. Boamorte'nin önüne doğru verdi. Boamorte açtı ortasını şimdi.
Cross could be useful.
Bahoken vurdu kaleci Deniz'e korner.
Well, somehow the goalkeeper...
Bu sırada sol bekimiz Karola yorulmuş. Yerinde Hasan Ali Kaldırım olmak istiyorum.
They're making a change.
Ayrıca Karola'yı iyi ki de satmamışız.
They take it short.
Mane. Ver topu Boamorte'ye. Ceza sahasının dışından vurdu.
Shot attempted.
Piatek'e çarptı top.
Just can't get it past him.
El yok dedi. Hakem devam dedi. Piatek. Piatek. Verdi Leo Dubois. Leo Dubois. Savunmadan pasta çıkıyor onlarda.
Leo Duarte. Alexic.
Aleksic. Aleksic aradan verdi Deniz'e.
Pressing forward, trying to catch them out.
Kaleciyle karşı karşıya Deniz. Deniz kaleci çıktı şimdi vurdu ve gol geldi maalesef.
He's in here. And there it is, a goal. But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
Kaleci çıkarıp çıkarmamak arasında kalmıştı. üç bir oluyor. Aka.
Aka.
Aka güzel çekti topu önüne.
And it's with Baoken.
Bahoken yukarıdan vermeye çalıştı, olmadı, top savunmada kaldı.
There to intercept. And just five minutes remaining.
Sağ kanat hata geliyor. Dakikalar seksen altı oldu. Biraz bizim oyuncularımız yoruldu. Onlarınki biraz daha güçlü olduğu için sanki daha etkililer şu dakikalarda.
Tuluc. Now will the cross work out for them?
İçeri döndüler. üç iki oldu. Geri dönüşün olmamasını istiyoruz şu dakikalarda. Biraz daha temkinli oynamamız lazım.
Cardozo.
Cardozo. Cardozo araya verdi, olmadı.
And he saw the situation developing.
Top onlarda tekrardan.
Foul there.
Orada bir faul var dedi hakem.
Free kick awarded.
Kartal verdi geriye doğru Aka. Kartal. Top tekrar Hoseyni de şimdi.
Hosseini.
Hoseyni attı ama aradan boşluk buldular.
Atama.
Mane'ye verdiler. Mane topu çekti.
Well, possibilities inside the box.
Savunmaya çarptı, top geçemedi.
Credit to them for winning.
Kastim'e artı iki verildi. Artık hakemin bitirmesini bekliyorum. Gözüm hakemde. Son saniyeler artık. Berkay Özcan onlar hala hata çıkmaya çalışıyor ve hakem maçı bitiriyor.
Berkay Özcan. And so the final whistle here.
İlk maçımızda üç iki kazanıyoruz deplasmanda.
The visitors come out on top, Stuart.
Güzel bir galibiyet geldi bence bizim açımızdan.
Well, what a great start for them.
Son dakikalar biraz sorunlu oldu ama ilk maçımızda üç iki kazanmayı bildik.
They showed discipline, aggression. They also played some good football. It's been the perfect...
Taraftarı alkışlıyoruz, taraftarı selamlıyoruz. Evet, ilk maçımızı yaptık, galibiyetimizi aldık. üç puanla tanıştık. Sıradaki maçımız Adana Demirspor'la. Peki ben şimdi ilk video olduğu için çok uzun tutmak istemiyorum. Bir de biraz transfer üstünde çalışmak istiyorum. Transfer edeceğim oyunculara bakmak istiyorum. Bu videomuzu burada sona erdirmek istiyorum. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.